Galaxy'desiniz. Karşınızda Tharsis adlı ilginç bir oyunla birlikteyiz. Daha önce bunun videosunu çekmiştik. Tharsis'in alfa döneminde bir ön inceleme videosu çekmiştim sanırım bir bölüm. Şimdi karşınızda bir mini seriyle birlikte olacağız. Öncelikle Ahmet Can'a buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi bu oyunu bize hediye etti. Bu videonun size ulaşmasında büyük katkısı var. Ve aynı <laughs> zamanda size birkaç gün önce söylemiştim. Temizlik boya yapıyorum diye. Gördüğünüz gibi artık arka planımız daha güzel bir renk oldu. Artık böyle mavimsi bir duvara bakacağız. Evet öyle. Şuraya bir logo gelecek. Şu bölgeye logo yapacağım. Belki bir poster moster bir şey. Renkli olacak. Arka plan çok güzel olacak yani. Her neyse, Tharsis'le devam edelim. Şimdi şöyle ki bilmeyenler için birazcık ön bilgi vereyim. Tabii bilmeyenler bir önceki videoyu da izleyebilirler bu arada. Çünkü bir önceki videoda ne olduğunu, yani oyunun nasıl bir oyun olduğunu biz de yeni öğreniyorduk. Aynı zamanda size de anlatmış oluyorduk. Fakat bir önceki videoyu şimdi izleyemeyeceğim yani falan diyenlere ben ufakça bahsedeyim. Mars'a ilk insanlı hava aracıyla bir göreve gidiyoruz, uzay aracıyla. 4 tane personelimiz var. Bunlardan bir tanesi doktor, bir tanesi uzman, bir tanesi mekanik bakımcı, bir tanesi de kaptan. Bu 4 insanla bu Mars seyahatimiz boyunca gemimizde çeşitli problemler çıkacak. Bu problemleri çözüp Mars'a seyahatimizi de devam etmeye çalışacağız. Fakat problemleri çözme aşaması enteresan. Birazcık şans işin içine giriyor. Siz de göreceksiniz birazdan. Normal zorluk derecesi seçiyorum. Ben normal zorluk derecesinde bile hareket edebilmiş değilim. Kabul ediyoruz ve ilk bölümümüze başlıyoruz Tharsis'te.
We had prepared for any disaster, for every disaster.
Geminin iletişim bölümü patlıyor.
Not all of them at once.
Bir işte meteor yağmuru oluyor.
We can't turn back, but how can we go on?
İletişim bölümüne bakımını yapan personelin de işte kafasına falan geliyor. Ölüyor. Bakın şuradaydı iletişim bölümü. Şu. Artık dünya ile iletişimimiz yok. Geri dönemiyoruz. Ama devam da etmemiz sıkıntı. O yüzden bakalım hayatta kalmaya çalışacağız. Belki de şu üstteki tekrar iletişim modülünü tamir etmeye çalışacağız. Ama bizim temel amacımız burada da yazdığı gibi survive, hayatta kalmak yani.
Şimdi neymiş? PFCS yani yaşam destek ünitesi gibi bir şey. Burada şey üretiyorlar. Sera. İşte bitki üretiyorlar gibi bir şey sanırım. Şurası ne? Wire short. Şöyle bakalım. Laboratuvarmış bu yukarısı. Greenhouse aynen dediğim gibi yemek üreten modül. Laboratuvar ve greenhouse'da sıkıntı var. Şimdi şu köşede hull yazan yerde geminin toplam sağlığını görüyoruz. Yani geminin şu hull sıfıra düştüğü zaman gemi yok oluyor, gidiyor. Bu arada şu bir saniye neymiş? Operations diye bir modül. Neyse, önce tabii ki yemek olayımızı tamir edelim. Mekanikçimizi alalım. Bu mekanikçimiz buraya deploy diyelim. Gördüğünüz gibi serada sıkıntı var.
Keep an eye on your assists, which block the effects of hazards.
Bu serayı tamir etmemiz lazım. Şimdi zar atıyoruz öncelikle.
Stasis hazards prevent dice with matching values from being re-rolled.
9 istiyor burası.
Void hazards remove dice from play.
Ha.
Injury hazards cause health damage. Assists automatically replenish at the rate of one assist per round.
Anladık. Anlamışız diyelim. Ne geldi? 5, 4, 4.
If you roll a die that you like, but aren't sure where you want to use it, place it in the dice hold area while you re-roll your other dice.
Bir de Dice Hold diye bir arena var. Bir bölge var. Mesela buradan bir tane şeyi, zarı buraya koyup diğer zarları tekrar atabiliyorsunuz. Öyle enteresan bir şey. Neyse, zar attık. 5, 4, 4. Zaten bu mekaniğimizin 3 tane zarı var. 3 zar atabiliyor. 9'unu buraya koyarsak tamiri tamamlıyoruz. Şunu şuraya koyarsak 5'i ya da 5'ten yukarıda bir zarı gemiye artı bir hull veriyor. Yani artı bir sağlık veriyor diyelim. Şuraya koyarsak eğer bize bir şey verecek. Yiyecek. Bir tanesini oraya koyalım. Şöyle 5 diyelim. 9 diyelim. Gördüğünüz gibi tamir ettik. Artık yemeğimiz tamirli. Şimdi şurada wire short var. Kaptanımız orada. Kendisi. Burası laboratuvar modülü. Bu laboratuvar modülünü tamir etmek için sallıyorum zarımı. 4-2. Şunu aslında tutup bir daha zar atabilirim. Ama ne gerek var? 4'te düşelim buradan. 2'yi de buradan düşelim. Finish deployment. Bir kişiyi daha gönderelim oraya. Roll. Vay anasını arkadaş ya.
In addition to crew and module abilities, you can always use your dice for research.
Bu arada
Utilizing research as part of your core strategy is a powerful tactic, and it's also a great place to stash leftover dice.
fazla kalan zarımızı research yapmak için specialist, yani şu kahramanın, şu personelin specialist özelliği var.
Placing a die in the research bank adds 1 point to the research pool.
İşte zar attığınız zaman research edebiliyorsunuz.
You can then spend those points on research projects to help better our chances of achieving mission success.
Herhangi bir bilimsel araştırma yapabiliyorsunuz. Eğer fazla zarınız kaldıysa. Şu arka plandaki konuşuyor, kafamı karıştırıyor. Evet. Eğer fazla bir zarınız kaldıysa bu problemi çözdükten sonra research edebiliyorsunuz. Örneğin 3 attık. 3'ü 3'e yerleştirelim. Bakın bir adet research puanımız olmuş oldu. Finish diyorum. Bütün problemler çözüldü mü? Vallahi çözüldü. Devam ediyoruz o zaman. Dur bakayım. Flight control. Doktorumuz burada dursun. Bir tane daha at ya. Belki 5'ten fazla atarız. Yine 3 attı, <laughs> anasını satayım. Evet, artık bütün şeyimiz bitti.
Moods are turning sour.
İkinci tura geçiyoruz.
The crew's and my own.
Tabii ikinci tura geçmeden önce iki tane senaryo çıkıyor karşımıza. Bu senaryodan birini seçmemiz gerekiyor. Fakat hem artı hem eksi yönde şeyi var. Bu iki senaryonun da geliri ve gideri var. Örneğin diyor ki biz bunu seçersek bütün personelden eksi %30 stres düşecekmiş. Fakat gemimiz eksi 1 zarar görecek. Bunu seçersek artı 1 food herkese, fakat yine gemiden bir şey düşecek. Sağlık, hasar gelecek gemiye. Eksi %30 stres mi, artı 1 food mu? Bence stres mi stresten de önce herkese yemek lazım. O yüzden food'u seçiyorum. Choose diyorum. Şimdi artı 3 zar verecek. Bu food bize. Mekanikçimize verelim bir tanesini. Bir tanesini de kaptanımıza verelim bence. Finish.
The Iktomi is equipped with an experimental disaster screening system that can give us an idea of what events are coming up in the turns ahead.
Çok hoş oldu. Şimdi 9 hafta kaldı Mars'a. Biz buradayız. Şurada karşımıza gelecek olay zorlukları hakkında bize fikir verecek bir çizelge varmış. İşte bir sonraki olay bu olaydan çok daha zor olacak. Bu mantıkla bakarsak. Şimdi mekanikçimiz zaten burada. Bizim bütün ekibimizi şuraya <laughs> toplamışız biz mal gibi. Bu aşağıdan buraya gidip şuraya ulaşmaları ciddi bir vakit. Çünkü arada bozuk bir modül var. Bu modülü tamir etmemiz lazım ki öndeki modüle bu arkadaşlar ulaşabilsin. Ama öncesinde diyorum ki ben mekanikçiyi buraya deploy edeyim. Fakat eksi bir sağlık olacak bu da. Kaptanı buraya getirsem de kaptanla atsak bu zarları. Hadi güzel bir zar be. Hadi be. 3, 6, 7, 8. Hadi tamir edelim abi. Bir zar daha at. Güzel bir zar gel ya. Ya 2. Çok güzel. Research'e mi koyayım? Research'e koyayım hadi. Finish. Şimdi burayı tamir ettik kaptanla. Hemen mekanikçiyle buraya gidiyorum. Roll. Hadi yüksek gelin zarlar. Şimdi 5, 9, 12, 15. Şu biri buraya koyarız. 5, 9, 3, 3. Burayı da tamir ettik abi. Doktor, sen lütfen şuraya geçer misin? Ve at bakalım bir zar bize. 4. Bir daha at ya. 5 at be. Lan lanet olsun. Bir 5 at. 5. Buraya gelemiyoruz. Finish deployment. Ha, pardon. Hiçbir işe yaramıyor ki. Sen specialist olarak nerede işimize yararsın? Burada mı? Roll. 5 5 işte bu. Şimdi. Tamam, finish. Bunu da buraya da koyamıyoruz. Bir işimize yaramıyor bu zar. Finish.
Evet, seyahatimiz devam ediyor.
I let my fear get the better of me, but the others have proven me wrong. I'm proud of how the crew has come together. I think we might actually have a chance.
Umutla kaplandılar bir anda. Şimdi bir olayımız artı bir zar eksi 2 hull veriyormuş ki toplamda 3 hull'umuz olduğu düşünülürse. Artı 2 sağlık herkese fakat bütün herkesten birer zar eksilt. Mecbur bunu seçeceğiz. Food'umuz da yok. Yemeğimiz de kalmadı. Finish. Güzel oldu bu vallahi. Vallahi çok hoş oldu. Mükemmelin bir iki tık üstü oldu yani o derece. 23. Buraya mecburen mekanikçi göndereceğiz ya. Of. 23 çok ciddi rakam. Hep yüksek gelmesi lazım. 6 hadi be, 6 be. 5 4 3. Bu kadardı. Kaptan bunu çözecek. 7. Hadi oğlum 7. Vallahi oldu. Bu arada 2 tane buraya koysak ya. Şimdi Specialist'i koyacağım buraya. At bir zar abi. 3. Çok hoş. Pardon şuraya. 2 ya. 2 atması lazım sadece. Burası tamir oldu mu? Oldu.
I've checked our food stores and it looks grim. We lost more than half our supplies with the module. If we don't find some creative solutions, we'll starve before we ever reach Mars.
Mars'a ulaşmadan önce açlıkta öleceğiz diyor. Artı full food artı herkese. Yani food yazana direkt otomatik olarak bakıyorum. Bu çok önemli değil şu anda. Artı bir food herkesten eksi bir sağlık.
With the limited supplies aboard, it's unclear if we can maintain our strength for the long trip to Mars. There is another option. The body of Mapia Is still in the medical bay and has been well preserved.
Bir ihtimal daha var diyor. Yemek.
What is more important?
<laughs>
The mission or our humanity?
Şimdi burada diyor ki seçeceğin, yani karşımıza bir seçenek var. Oyunun başında biz 5 kişiydik. 5 kişiden biri diyor öldü. Şu anda revirde yatıyor cesedi. İnsanlık mı önemli, görev mi önemli? O cesedi yiyebiliriz diyor. Yiyelim abi. Yiyelim. O cesedi yiyelim abi. <laughs> Bence yiyelim. Herkes yesin. Sen de ye.
We've run out of fresh meat, but we can make more.
Ha, bu arada birini öldürebiliriz. İstersek öldürüp onu da yiyebiliriz. Yok. Yok yok. Ha, ama öyle sıkıntılar karşımıza çıkıyor ki sürekli hani öldür daha iyi gibi bir şey. Şimdi nasıl yapacağız? Şu mekanikçiyi gönderelim. Ama ilk önce burayı çözelim abi. Burayı çözelim. Specialist'le burayı çözelim. Roll. 8'i tamir ediyor. 4 4 4 güzel. Şu aslında ikisini tutsak da bir daha rollasak ya. Ha, vallahi çok hoş oldu. Bir daha. 5 ulan. Ha. İşte bu. Şimdi öncelikle tamir edelim. Bu tamam. Tamam. Bu tamam abi. Şimdi kaptanı buraya getir abicim. 16 gerekiyor repair için. Kaptan bu arada gördüğünüz gibi kanlı artık çünkü kendisi insan yedi. Kendisi insan yedi. Bak kendi de yaptı. Tamam. Sen de gel buraya. At bir zar. 6 atsan yetecek hadi. Ya Allah'ım ya Rabbi ya. Şunu sakla. Bir daha at. Güzel bir zar at bana. Hadi güzel bir zar at. Tamam 6. Şu 4'ü buraya koy. Şu 5'i buraya Koy. Finish. Artı bir bütün herkese verebiliyorum. Artı bir hull. Tamam. Güzel. Bilimsel araştırmalar sayesinde bir nefes aldık. Şuraya gelin şimdi. Deploy. Burayı tamir edebileceğimi umuyorum. Hadi bakalım. Roll. Ya bu nedir ya? Bu ayıptır ya.
A transmission arrived. Not from Earth, but from Mars.
Ah. Dünyadan değil Mars'tan sinyal geliyor.
From Tharsis. An impossible signal from an impossible source. Is this what we're searching for? Who's transmitting this signal?
Mümkün olmayan bir kaynaktan mümkün olmayan bir sinyal.
Was there another mission to Mars? One sent before ours? Or is the message coming from someone else?
Evet şimdi. Şimdi bu adamın dediğini <laughs> seçmezsek bu arada bu adam için artı %10 stres gelecekmiş. Bu nedir? Artı 1 hull, %20 stress for all. Artı 2 assist. Artı 1 food. Bence yemek. Yemek çok önemli şu anda çünkü. Mekaniğe veriyorum. Finish. Ah, ha. Çok hoş oldu bu. Bu şahane oldu. Şuraya deploy. Kaptan güzel bir zar at, gözünü yağlayayım. Alt tarafı 4 lazım. Tamir et. Et, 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 et. Finish. Tamam. Sağlık yerini tamir ettik. Şimdi asıl baba yer şuraya tamir etmek. Termal kontrol sisteminde bir yangın var. At abi, at, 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 at. Yani 5 tane zar atıyorsun. Şunu al. Şunu da al. Sakla bunları. Bir daha roll. 4 1. Bunu da sakla. Ha, bu mecbur kullanılacak gibi bir şey oldu. 4 8 12. Finish. Specialist sen abi. 8 atacaksın alt tarafa, hadi. 6 3 güzel. Güzel güzel.
Başka kim kaldı? Doktor. Doktor sen de bir sağlık yerine gitti. Doktor insan eti yemiş bir insan kendisi. 4. Şuraya 4'ü koy abi. Finish. Bu arada ne oldu? Gemi gitti mi? Ve Mars görevimizi 7 hafta kala görevimiz son buluyor. Mutlu yarınlara koşuyoruz. Bakın gitti. <laughs> Güzel ama ya 5 hafta hayatta kaldık. Gayet başarılıydı ilk deneme için. Sonraki seyahat görüşürüz.